Merhaba, hoş geldin. Bir dakikada bir konu serimize devam ediyoruz. Konumuz endokrin bezlerden tiroid bezi ve paratiroid bezi. Tiroid bezi soluk borusunun üstünde iki loblu bez olarak karşımıza çıkacak. Gırtlağın hemen alt kısmında yer alacaktır. Tiroksin ve kalsitonin hormonları salgılanacak. Tiroksin hormonunun salgısı hipotalamus ve ön hipofiz bezinin kontrolünde gerçekleşecektir. Hipotalamus salgılattırıcı faktörleriyle ön hipofiz bezini uyaracak. Ön hipofiz bezinden kana tiroid stimüle edici yani uyarıcı hormon verecek. Bu da tiroid bezini uyararak kandaki tiroksin miktarı artış gösterecektir. Tiroksin belli bir seviyeye geldikten sonra negatif geri bildirimle ön hipofiz bezine ve hipotalamusa negatif geri bildirim uygulayacaktır ve bu sayede kandaki miktarı azaltılacaktır. Buradaki tiroksin hormonu hücrelerin bazal metabolizma hızını arttıracaktır. Hücrelerin oksijen tüketimini arttırıyor. Bunun yanı sıra kan basıncı, kalp atış hızını ayarlayan bir hormon olarak karşımıza çıkıyor. Büyüme ve gelişme üzerinde etkili olacak, protein sentezini hücrelerde ve vücut sıcaklığının korunmasını sağlayacak. Tiroksin hormonu yapısında iyot bulunan bir hormon. Buradaki iyot besinlerle yeterince alınmadığında tiroid uyarıcı hormon salgısı artış gösterecek. Tiroid bezi uyarılacak ve üretemediğinden dolayı şişecek. İyot eksikliğinde basit guatr meydana gelecek. Gelişim çağında az salgılanırsa gelişimi destekleme görevi var demiştik. Fiziksel ve zeka gelişiminin eksik olduğu kretenizm dediğimiz hastalığa neden olacaktır. Bu hipotiroidizmdir. Bunun yanı sıra erişkinlik dönemlerinde az salgılanırsa hipotiroidizm yani miksodem dediğimiz hastalık ortaya çıkacak. Derileri soğuktur. E, kuru olarak karşına çıkacak. Kilolu bireylerle karşılaşabiliyoruz. Vücut sıcaklıkları düşük. Fazla salgılanırsa hipertiroidizm ortaya çıkacak. Graves zehirli guatr olarak karşımıza çıkacak. Metabolizmaları hızlı, derileri kırmızı şeklinde, vücut sıcaklıkları yüksek, gözleri göz küresinden dışarı şekilde karşımıza çıkıyorlar. Otoimmün olanı var. Bağışıklık sistemi hücreleri tiroid bezine savaş açıyor ve tiroksin azalıyor. Bu da Hashimoto hastalığı. Bunun yanı sıra kalsitonin hormonu salgılanacak. Bir de bu da K K K olarak karşına çıkacak. Kandan kemiğe kalsiyum geçişi. Bu hormonun salgılanması kan kalsiyum seviyesi normalin üstünde çıktığında ortaya çıkacaktır. Kalsiyumun kemiklerde depolanmasını sağlayacak. Kanda fa- kalsiyum fazla olduğundan dolayı böbrek ve ince bağırsaktan kalsiyum emilimini azaltacak. Bunun yanı sıra fosfat emilimini de azaltacak. Paratiroid bezi tiroid bezinin arkasında mercimek büyüklüğünde dört küçük bezden meydana gelecek. Salgısı paratormon. Kalsitonin tam tersi olarak karşımıza çıkacak paratormon. Bu K K K kemikten kana kalsiyum geçişini sağlayacak. Kan kalsiyum seviyesi normalin altına düştüğünde salgılanacak. Kemik yıkımını uyaracak ve kemikten kana kalsiyum geçişini sağlayacak. Böbreklerden kalsiyum emilimini arttıracak. Aynı zamanda böbreklerde aktif D vitamini oluşumunu sağlıyor. D vitamini de ince bağırsaktan kalsiyum emilimini arttıracaktır. Aynı zamanda kemikten kana fosfat geçişi böbrekten fosfat atılımına neden olacak. Eğer böbrekten kalsiyum ve fosfat emilirse böbrek taşı oluşumuyla karşılaşıyoruz. O yüzden böbrekten fosfatı attırıyor. Az salgılanırsa kaslara yeterince kalsiyum gitmeyecektir. Ağırlı kas kasılmaları yani teten dediğimiz durum ortaya çıkacaktır. Bunun yanı sıra fazla salgılanırsa kalsiyum emilimi böbrekten fazla gerçekleşeceğinden dolayı böbrek taşı oluşumuna neden olacaktır diye ifade ediyorum. E, konunun tamamı için alttaki e, ilgili videoya tıklamayı unutmuyorsun. Umarım çok çok faydalı olur. Görüşmek üzere.